Arkadaşlar, Facebook'tan Koko diye bir köklendirici gözüme çarptı ve bunu tütünde denemek istedim. Ve Biokren Tarım diye firmaya telefon ettim ve bana bu gübreyi gönderdiler. Ve 5 gün içerisinde kök bu şekilde saçak saldı. Ve ben çok memnun kaldım. Kullanmanızı tavsiye ederim. Bu bir haftalık bir kökten gelişen tütündür. Kökte 10 numara. Kullanmanızı tavsiye ederim. 5 günlük kök bu. Tütün de bu.